Eski sevgiliyi geri kazanmanın bildiğim en garantili yolundan bahsedeceğim bu videoda sana. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izle. Çünkü biliyorum eski sevgilini çok özledin ve onunla yeniden beraber olmak istiyorsun ve bunu sonuna kadar hak ediyorsun. Hemen bu videonun başında belirtmek istediğim bir mevzu var. O da şu. Sakın kendini suçlama bu konuyla ilgili. Çünkü eski sevgilini geri kazanamayışının nedeni veya sorumlusu veya suçlusu sen değilsin. Çünkü şu ana kadar bunu tam olarak nasıl yapacağını sana kimse göstermedi. Bu bağlamda istirhamım, kendini suçlama. Hemen bu videonun başında da sana kısaca e, kendi hikayemden bahsetmek istiyorum. Ben de senin gibi eski sevgilim tarafından terk edildiğimde kendimi çok ama çok kötü hissetmiştim. Hüngür hüngür ağladığım bir dönemdi. Gözlerimden yaşlar eksik olmuyordu. Çünkü altı senelik bir ilişkiden sonra eski sevgilimin beni birdenbire terk etmesi gerçekten boynumu büktü ve beni çok etkiledi. Sana bu konudaki tavsiyem, lütfen şu anda üzüntülüsün, kederlisin ama bu videoyu çok dikkatli dinlemen. Eski sevgilimi sürekli ikna etmeye çalışıyordum. Telefonla mesajlar atıyordum. Geri gelmesiyle ilgili onu ikna etmeye çalışıyordum. Ama nafile, çünkü hiçbir şekilde geri gelmek istediğini belirtmiyordu veya bana bunu söylemiyordu. Hatta beni terk ettiğinin bile farkında değildim. Çünkü aniden gitmişti ve arkadaşını ziyaret etmek istediğini söyleyerek gitmişti. Dolayısıyla neye uğradığımı şaşırdım. Tam e, polisi aramak istiyordum. Yani çünkü sonuçta e, polisi arayarak onun nerede olduğunu bulmak istiyordum. Sonuçta birdenbire giden bir insanın nerede olduğunu bilmezsen çok zor bir durum. Tam bunu yapmak üzereydim ki annesi geldi ve o seni terk etti dedi. İşte o zaman anladım ki gerçekten terk edildim. Ve e, yaklaşık bir altı ay depresif, çok üzgün, ne yapacağını şaşırmış bir vaziyette etrafta dolaştım. O zaman bir dükkanım vardı, bir ofisim vardı. Ofisimin merdivenlerine oturup kara kara düşünüyordum.
Onu bir şekilde geri kazanmak istiyordum ama maalesef hiçbir şey fayda etmiyordu. Ta ki o zaman internet üzerinden araştırmacı bir insan olduğumdan çok farklı bilgilere denk gelene dek. Ve bu bilgileri aldım. Eski sevgilimi geri kazanmakla ilgili hayatımda yürürlüğe soktum ve e, tam altı ay sonra bir ay boyunca bu bilgileri hayatıma tam anlamıyla uyguladıktan sonra eski sevgilimden ilk mesaj geldi. Ve inanamadım. Gerçekten inanamadım. Çünkü yedi ay sonra böyle bir şeyin olması beni çok e, şaşırtmıştı. E, bir an gözyaşlarıma boğuldum. E, onunla tekrar bir iletişime geçtim. E, işte onunla tekrar yazıştım. E, o da işte benimle tekrar beraber olmak istediğini falan söyledi. E, bu şekilde onu geri kazanmıştım ve benim için gerçekten çok inanılmaz bir şeydi. Yani yedi ay sonra onu geri kazanmıştım. Evet, bunu sana neden anlatıyorum? Çünkü sen de böyle bir sonuç alabilirsin. Ve bu konuyla ilgili sana iki tane çok önemli fikir vermek istiyorum. Çünkü senin şu anda acilen bu fikirlere ihtiyacın var. Bir, en önemli şey kendi iç dünyandaki hissiyatını bir gözlemlemek ve hissiyatının farkına varmak ve bunlara bir çeki düzen vermek. Bu çok önemli. İki, eski sevgilinin zihninde yeni bir imaj uyandırmak. Eğer o seni terk ettiyse o zaman bunun bir sebebi var. Onun zihnindeki imajın onu heyecanlandırmıyor. Seninle beraber olmak için can atmıyor veya seninle beraber olmak istemiyor. Dolayısıyla bu imaj demek ki pek de iyi bir imaj değil. Bu iki şeyi ciddi anlamda yaparsan eski sevgilini gerçekten geri kazanabilirsin. Peki eski sevgiliyi geri kazanmanın en garantili yolu ne tam olarak? Şimdi ben buna birçok videomda değindim ama burada bunun bir metot olduğunu aslında söylemek istiyorum. Ve bu metoda kendim bir isim verdim. Kendini geri kazanma metodu. Evet. Kendini geri kazanma metodu. Bu metot onu ciddi anlamda şaşırtacak. Onu tekrar seninle ilgili düşünmeye sevk edebilecek aslında tek metot. Çünkü kendini geri kazanmadan, onun zihninde yeni bir imaj uyandırmadan onu geri kazanmak maalesef mümkün değil. Peki bunu nasıl başarabiliriz?
Yani kendini geri kazanmayı nasıl başarabilirsin? İşte burada sana harika bir e, şeyden bahsetmek istiyorum. O da sana bu konuyla ilgili hazırlamış olduğum otuz günlük video kursu. Bu video kursunda eski sevgilini etkileyecek en önemli uygulamaları bulacaksın. Bu video kursunda eski sevgilinin adeta tekrar kafasına ve gönlüne girebilecek uygulamaları diyorum, bilgileri değil, uygulamaları bulacaksın. Toplam seksen beş adet video, üç adet sesli kitap, dört adet telkinde eski sevgilinle ilgili, yani onu garantili bir şekilde geri kazanmakla ilgili tüm uygulaman gereken her şeyi bulacaksın. Bu kursu şu andan itibaren başlatırsan eski sevgiline yaklaşık bir ay sonra inanılmaz farklı bir e, profil çizerek yepyeni mesajlar yollayabilecek ve onu inanılmaz şaşırtabileceksin. Bu kursu alıp tek başına da uygulayabilirsin veya benimle bireysel bir görüşmede de bu kursla beraber çalışabiliriz. Hangisini istiyorsan karar senin. Kursu direkt olarak ben almak ve uygulamak istiyorum diyorsan şimdi bu videonun altındaki açıklama kısmına tıkla veya buton varsa butona tıkla. Dolayısıyla bu e, videoyu, video kursunu en kısa zamanda başlat ve direkt eski sevgilini geri kazanmaya başla. Kursu direkt ödemeyi yaptıktan sonra hemen anında başlatabiliyorsun. Hiç bekleme süresi yok. Evine herhangi bir C D M D bu tip şeyler gelmiyor. Direkt kursu başlattıktan sonra videolar açılıyor ve o videoları direkt izleyerek eski sevgilini geri kazanmakla ilgili uygulamaları direkt hayatına adapte edebiliyorsun. Benimle bireysel bir görüşmeyle beraber kursu istiyorsan o zaman ücretsiz on beş dakikalık bu görüşme için bana yaz. Bu videonun açıklama kısmındaki bulunan e, bölgeye, oraya ücretsiz on beş dakikalık görüşme için de bir link atacağım. O link üzerinden bana WhatsApp üzerinden yazdığın takdirde hem e, bireysel bir çalışmayla beraber kursu da beraberinde alabilirsin ve böyle, böylece toplamda çok harika bir çalışma yapabiliriz. Bu kursun en büyük beş avantajını sana şu anda kısaca bir söyleyeyim mi? Çok basit. bir. Kendinin şu andaki bulunduğun noktada e, yapabileceğin çok şeyler olduğunu göreceksin. Yani çaresizlik içinde kıvranmaktansa çareler üretebileceğini ve onu geri kazanmakla ilgili çok önemli şeyler yapabileceğini göreceksin. İki, İç dünyandaki bu acıyı minimum seviyeye indirebileceksin. Yani acı en az noktalara gelecek. Üç. Eski sevgilinin zihninde yepyeni bir imajla onu şaşırtacak ve onun tekrar gözüne girebilecek ve onunla ilgili tekrar onun içinde bir heyecan üretebileceksin. Dört. Kendini kazanacaksın ve kendinin ne kadar önemli olduğunu göreceksin. Beş. Artık bundan sonra eski sevgilinle olan ilişkini çok daha sağlam bir zemine oturtabileceksin sevgili arkadaşım, danışanım. Evet, şu anda bu videonun altındaki link üzerinden bu kursu al ve en kısa zamanda başlat diyorum. Eğer benim bireysel olarak benim koçluğumu da istiyorsan ücretsiz on beş dakikalık bir görüşmede, tanışma seansında buluşalım diyorum. Eğer bundan sonra eski sevgilini ciddi anlamda etkilemek istiyorsan bu kurs sana birebir bir kurs. Evet, eğer ben her şeyi tek başıma yaparım, ben kimseye ihtiyaç duymam bu konuda, ben küçük dağları ben yarattım diyenlerdensen lütfen sakın bana yazma veya bu kursu alma. Çünkü bu iş, bu kurs işine yaramaz. Ben e, e, kimsin sen gibi, yani sen kimsin, ben senden mi bilgi alacağım gibi böyle söylemler içindeysen de lütfen bu kursu alma veya benimle ücretsiz on beş dakikalık görüşmeye katılma. Çünkü nasıl olsa çalışamayız. Ama ben bilimsel ve kanıtlanmış yol üzerinden yürümek istiyorum. Senin samimiyetine inanıyorum ve senin yaptığın şeyleri görüyorum diyenlerdensen ve ben senin dediklerini yaparak hayatımın ee, en iyi sonuçlarından bir tanesini almak istiyorum gerçekten ve buna gayret göstermek istiyorum ve bunu e, senin e, bilimsel ve aynı zamanda uyguladığın e, e, yöntemlerle ve uygulamalarla bunu yapmak istiyorum diyorsan şimdi hiç durma, bu videonun altındaki linke tıkla ve bu kursu al diyorum. Evet, bunu da söyledikten sonra düşün artık bundan sonra bu acı bitiyor. Eski sevgilin seni tekrar sevmeye başlıyor, seninle tekrar ilgilenmeye başlıyor ve yepyeni bir şey başlıyor senin için. Gözlerinin içi parlıyor, mutluluktan uçuyorsun ve tekrar eski günlerin de belki daha ötesinde daha güzel günler yaşamaya başlıyorsun. Nasıl? Sana göre mi? Bence tam sana göre. Şimdi bu videonun altındaki linke tıkla, ya kursu direkt satın al veya bana ücretsiz on beş dakikalık görüşme için yaz diyorum. İlgine teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Sinan Altıntaş. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere arkadaşım.